Of, bunlar da ne karışıkmış ya. Burada vakit böyle geçmez ki. Benim eğlenmem lazım. Çok sıkıldım.
Aslı ya, sevdim ben burayı. Müşteri standardı ne kadar yüksek.
Evet evet ben de fark ettim.
Kızım tabii kulüp burası. Öyle herkesi almazlar. Ona göre seçiyorlardır müşterileri. Aslı, biz ne zaman diğer tarafa geçeceğiz? Yani hizmet eden değil de hizmet edilen.
Maalesef Gonca, herkes şanslı doğmuyor. Biz de çalışıp kendi şansımızı kendimiz yaratacağız.
İnşallah. Aslı,
Hı.
Volkan geliyor.
Hadi ya. Ya niye geliyor ki şimdi? Bunu gördükçe ben kötü oluyorum.
Kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Teşekkürler.
Ee, bir sorun yok değil mi?
Yok, her şey yolunda.
Güzel, sevindim. Aslı, senle biraz konuşalım mı?
Benim de işim vardı zaten. Aslıcığım ben seni idare ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Yarın Eda'nın doğum günü biliyorsun. Sanırım seni de davet etmiş.
Evet, sağ olsun.
Ee, öncelikle Eda'nın geçen günkü davranışına rağmen onu kırmayıp teklifini kabul ettiğin için teşekkürler. Ee, o sana kısa sürede çok fazla ısındı.
Duygularımız karşılıklı. Ben de ona aynı şekilde.
Ben Eda'nın doğum günü için bir sürpriz planladım. Yalnız bu Eda'nın düşündüğü gibi Barış'ın kafesinde değil, bizim evde olacak.
Diğer mekanda sorun çıkmış gibi mi yapacaksınız?
Aynen öyle. Yani parti bizim evde olacak. Sen de geleceksin değil mi? Yani gerçi zaten mekan değişti diye gelmemezlik yapman garip olurdu.
Haklısın. Neyse ben işimin başına döneyim.
Tamam.
Bir şey ister misin?
Ben bir soda alayım. Yalnız üstüme dökmemen kaydıyla. Şaka yapıyorum, şaka.
Tamam, ben hemen getiriyorum.
Tamam.
Bir soda alabilir miyim?
Benimki ne yapıyor acaba? Ya şimdi oraya gidemem. O zaman o benim ayağıma gelsin. Biraz takılayım.
Efendim?
Müdüriyetten arıyorum. Aslanım orada mı?
Burada efendim.
Ee, çok acil müdürün odasına gelsin. Söyler misiniz?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Aslı, e, müdür seni çok acil çağırıyor.
Neden ki?
Vallahi hiç bilmiyorum, acil gelsin dedi.
Ya tamam.
Aslı, iyi misin? Rengin bembeyaz olmuş.
Ya Gonca müdür beni odasına çağırmış. Yine mi kovulacağım ben?
Ay yok artık.
Ama acil demiş.
E canım evrak falan isteyeceklerdir. Gerilme hemen.
Öyle mi diyorsun? İnşallah. Tamam ben gideyim o zaman hemen.
Tamam ben seni idare ederim.
Tamam.
Hadi. Ay kıyamam ya. Kızda resmen işten kovulma fobisi oluştu.
Buyurun efendim.
Gel bakalım. Otur şöyle.
Ya yine mi sen? Ben artık gerçekten çıldıracağım.
Aa, aşk olsun ama ya. Ben sana bu güzel haberi vermek için sabırsızlanıyorum. Sen de bana sinirlen.
Neymiş güzel haber? İşten mi kovuldum? Çünkü burası gerçekten artık sıkıcı olmaya başladı.
Aksine bence gayet eğlenceli olmaya başladı. Çünkü yeni patronun benim.
Ne? Bunu kabul edemem.
<laughs> Ya patronum olur musun demedim. Yeni patronum benim dedim. Anlamadın sanırım.
Patronu falan olmanı istemiyorum. İstifa ediyorum ben o zaman.
Niye ya? Neyim varmış benim? Ben patron olmaz mıyım?
Ya güldürme beni. Daha sen kendini idare edemiyorsun. Koskoca tesisi mi yöneteceksin?
Ne var ya? Sen kafede garsonluk yapabiliyorsun. Ben bu işi yapamıyor muyum? O kadar zor olamaz.
Ben senin ukalalıklarına uğraşamam. Volkan'ın sözüne güvenip işe başladım ben. Burak buralara pek uğramaz dedi. O yüzden başka bir iş bul kendine.
Vay, arkamdan iş çevirmeler falan.
Ne yapayım? Senden uzak durmaya çalışıyorum.
Sen yarın öbür gün beni evden de kovarsın.
Yok o kadar da değil. Ama evden çıkmam için benim bu işe ihtiyacım var. İlk fırsatta da çıkacağım evinden, merak etme.
Senin buradan da evden de gitmeni isteyen yok.
Dam, da dam.
O zaman benimle pek muhatap olma. Ne oldu? Niye çağırdın beni? Neymiş bu kadar acil olan?
Bana yardım edeceksin.
Yine ne var? Yalan mı söyleyeceğim?
Ya hayır ya, işle ilgili.
Hani iş zor değildi? Kendin yap.
Ya sen patronuna karşı mı çıkıyorsun?
Benim zaten bir işim var. Müsaade edersen işimin başına döneceğim.
Tamam. Şunları alfabetik olarak bir sırala, öyle gidersin.
Ya benim işim var diyorum. Sekreterine yaptırsana. Niye benimle uğraşıyorsun?
Ya bu kadar kolay bir işi yapamamış dedirtmem ben.
Çok gururlusun. Gözlerim yaşardı.
Tamam hadi bak, bırak dalga geçmeye de yardım et bana. Akşama kadar anca biter bunlar ya.
Oldu. Başka emriniz var mı?
Ya bugünlük bu kadar.
Ya sen...
Efendim?
Burak Bey, Çağla Hanım geldiler.
Ne? Biraz bekletin. Uf, Çağla'nın burada ne işi var ya? Seni burada görmemesi lazım.
Ne? Ne yapacağız?
Sen şuraya saklan. Ben hemen dışarı çıkıp onu buradan uzaklaştıracağım. Tamam mı? Sen de ortalıkta gözükme.
Başka emriniz var mı? Bana ne ya senin sevgilinden?
Ya bak seni de tanıyor. Ona rezil olmak istemezsin sanırım. Ayrıca Çağla'nın nasıl biri olduğunu hayal bile edemezsin. İkimizi bir odada görürsek büyük olay çıkarır. Annemin kulağına kadar gider bu durum.
Uf ya tamam.
Aşkım, bu ne güzel sürpriz.
Sevgilim ne oldu? Toplantıda falan mıydın?
Yo, ben de tam yemeğe çıkıyordum. Hadi birlikte gidelim. Hadi gel.
Tamam.
Of. Allah'ım ben ne günah işledim ya.
Hoş geldin. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Aç mısın?
Hii. Bunu Aslı'nın görmemesi lazım. Ya gerçekten nerede kaldı bu kız? Kovulmuş mudur acaba işten? Ay yok artık.
Alo.
Aslı neredesin merak ettim.
Sorma Gonca. Müdürün odasında mahsur kaldım.
Nasıl yani? Dur gelip kurtarayım seni hemen.
Yok öyle değil. Beni odasına çağırtan Burak'mış.
O da mı burada?
E, Burak buraya geliyor. Ay Aslı yine iyice kafam karıştı benim ya. Ya Çağla bizi birlikte görmesin diye beni odaya sakladı. Biliyorsun Volkan'la beni sevgili sanıyordu.
Şu mesele. Tamam canım, ben kalktıkları zaman sana haber veririm. Zaten senin orada olman daha iyi şu anda.
Niye daha iyiymiş?
Yani sen orada dinlen canım. Ne gerek var çalışmana? Ben çalışıyorum burada. Hadi kapatmam lazım.
Tamam.
Kuzen, sen buraya pek uğramazdın.
E artık daha sık burada olacağım.
Neden?
E burada çalışıyorum çünkü.
Merhaba Deniz.
Ne haber Çağla'cığım?
Ee, otursanıza.
Yok, e, biz sizin konuşmanızı bölmeyelim ya.
Yo. Aksine mutluluğumuza ortak olmanıza seviniriz.
Mutluluğunuza?
Volkan'la tekrar birlikteyiz.
Aa, öyle mi? Barıştınız demek. Ne güzel.
E hadi oturalım o zaman. Kuzen, sevindim.
Sağ ol kuzen.
Artık her şey daha güzel olacak.
<laughs> Çok yazık.
Yazık olan ne?
E, ayrıyken geçen zaman canım.
Evet ama bence bu arada biz birbirimizin değerini daha iyi anladık. En azından ben artık ilişkimize daha farklı bir boyuttan bakıyorum. Daha ciddi.
Arada başkalarıyla görüşmeniz işe yaradı yani.
Yanlışın var Çağla'cığım. Ben Volkan'la ayrıyken kimseyle görüşmedim.
Öyle mi? Ay, ben yanlış biliyorum o zaman.
Sen ne biliyorsun Çağla'cığım? Yani bildiğin şeyi söyle biz de öğrenelim. Tabii eminsen bundan.
Aa, bildiğim bir şey yok canım. Benimki sadece bir tahmin. Yani sonuçta sen Deniz'le ayrıyken başka bir kızla görüştün. Deniz de bu hırsla başka birileriyle görüşmüş olabilir diye düşündüm ben.
Hayır, yanılıyorsun.
Yalancı. Şimdi düştün elime. Peki tamam.
Volkan'ın da o kızla ciddi bir şey yaşadığını sanmıyorum.
Denizciğim özel hayatımızı bu kadar ortaya sermeyelim bence. Biz bunları daha sonra baş başa konuşuruz.
Ya hatta böyle şeylerden hiç bahsetmeyin bence. Geçmiş geçmiştir. Önemli olan tekrar birlikte olmanız. Öyle değil mi?
Üf,
Daha ne kadar burada bekleyeceğim ya?
Aa, Aslı arıyor. Kız sanki kendinden bahsettiğimizi duydu. E, aşkım açsana bakalım kız ne diyecek?
Ne diyecek ki?
Volkan'la tekrar barışmak istediğini söyleyecektir. Ne diyecek?
Yok ya, açmayayım şimdi.
Dediğin gibi her şey geçmişte kaldı. Ben takılmam böyle şeylere. Açabilirsin yani.
Açmaz tabii. Gıcık.
Kapanmış. Neyse. Ee, öyleyse siz yakında nişan falan yaparsınız.
Deniz en son teklifimi kabul etmemişti ama.
Binlerce kez evet.
Allah'tan Aslı şu anda burada değil. Yani Burak'ın yaptığı bir şey ilk defa işe yaradı. Canım ya, gitti gül gibi çocuk.
E artık sıra sizde. Boş durmayıp bir yüzük de yaz bitmeden siz takarsınız. Ne de olsa bizden eski sayılırsınız.
Aman aman, bize hiç bulaşmayın. Yüzük falan kasar beni. Biz böyle gayet mutluyuz.
E, yemeklerimiz bittiğine göre yavaş yavaş kalkalım. İşimizin başına geçelim.
Evet değil mi? Çalışıyorduk bugün. Çağla, sen ne yapacaksın bugün?
Annemden haber bekliyorum. Yeni evimizi görmeye gideceğim.
Yeni ev derken?
Çağla ve annesi İstanbul'a taşınıyor.
Ha öyle mi? Sevindim.
Ben de öyle sevgili kardeşim.
Kardeşim?
Aa, sizin haberiniz yok. Annemle Sinan abi bir süredir birlikteler.
Ne? Şaka mı bu ya?
Gerçekten mi?
E tabii bu şimdilik bir aile sırrı.
E annemle babam biliyor mu?
Gayet biliyorlar.
E, en son benim haberim oluyor yani. Yuh!
E desene biz de artık akraba oluyoruz.
Görümcen sayılırım. Ona göre yani.
Yılın çifti bence. Vay be, yakışır amcama.
Tam üstüne. Annem arıyor. Anneciğim? Evet kalkıyoruz biz de şimdi. Tamam. Sen adresi mesaj atarsın görüşürüz. Tamam. Bay bay.
E ben de amcamı arayıp tebrik edeyim bari.
Önce ben seni tebrik edeyim kuzen. Harbiden bu çalışma olayı nereden çıktı?
E nereden olabilir? Sevgili babacığımdan. E seç beğen al dedi. Ben de en rahat burası diye.
Sen öyle san.
O ne demek?
Sen Turgut Bey'i tanımıyorsun galiba.
<laughs> Nereden tanıyayım?
Bugünden sonra tanırsın.
Annem bekliyor. Kalkalım mı?
Kalkalım.
Ay yok, ben dayanamayacağım artık. Çıkıyorum ne olursa olsun.
Ee, yeni eviniz ne taraftaymış canım?
Tam bilmiyorum.
Allah'ım bu nasıl bir şey ya? Bir de elinden tutmuş gözümün içine içine.
Neyse, ben işimin başına dönüyorum. Çağla'cığım sen nasıl geldin buraya?
Annenin şoförüyle canım. Bekliyor beni.
Aa tamam, o zaman o eve bırakır seni.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Senin araban var mı canım?
Var canım.
Tamam, Burak'la benim biraz işim var, haberleşiriz.
Tamam. Görüşürüz.
Aslı'yı kafede göremedim. Yine kızın başına iş açmadın umarım.
Hayır, ofiste bana yardım ediyor.
Sana yardım mı ediyor? Ben onun kafede işe başladı diye biliyorum.
Bugünlük öyle oldu.
Bak Burak, Aslı'ya burada rahat edeceğine dair söz verdim. O da bu şart işi kabul etti.
Ne demek istiyorsun sen?
Demek istediğim şu ki, kızı rahat bırak. Bırak da işini yapsın.
Ne zamandır Aslı'nın korumalığını yapıyorsun?
Ona bu sözü verdiğimden beri.
Bana karşı onu mu koruyacaksın? Anlamadım.
Aslı çok saf, temiz ve iyi niyetli bir kız. Onunla oynama. Git kendine başka bir eğlence bul.
İyi kalpli kuzenim benim. İnan artık Aslı'dan uzak durmam mümkün değil.
O neden?
Çünkü aynı evde yaşıyoruz.
Ne? Nasıl yani?
Aslı annesiyle birlikte bizim müştemilatta kalıyor. Annesi yeni aşçımız.
<laughs> Yok artık.
Biz Bodrum'dayken annesi bizim evde işe başlamış.
İşte bunu çok şaşırdım.
Bir de bana sor.
E artık Aslı ailenin içinde olduğuna göre ona karşı daha dikkatli olursun. Neyse. Yarın evde Eda'nın doğum gününü kutlayacağız. Çağla'yla beraber gelirsin.
E Barış'ın mekanda değil miydi?
Ya ben evde sürpriz bir şeyler hazırladım. Eda'nın haberi yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay resmen beni Burak'a karşı korudu. Nerede kaldın ya?
Ya ben sana beni odada bekle demedim mi? Az kalsın yakalanıyordun.
Tamam, saklanmam bittiğine göre gidebilir miyim artık?
Tabii ki.
Başıma gelenleri görüyorsun değil mi?
Ne diyeyim kızım, zaten senin yaşadıkların karşısında ağzın beş karış açık kalıyor.
Yok, bana burada da rahat yok. Ben yeni bir iş baksam iyi olacak artık.
Bu kayıt formlarını alfabetik olarak sıraya sokuyorduk değil mi?
Evet. Kolay gelsin.
Yok, ben hayatta bunu tek başıma yapamam.
Ben çıkıyorum. Başka bir şey var mı?
Yok sağ ol, görüşürüz.
Ay nereden buldun numaramı ya? Ne var, ne istiyorsun?
Patronum ben senin kızım. Biraz kibar ol.
Pardon, unutmuşum patronum olduğunu. Buyurun Burak Bey.
Odama kadar gel.
Bana emir verme.
Gelir misin?
Ya ne oldu, ne istiyorsun?
Ya buraya gelir misin lütfen ya?
Tamam. Ne oldu, ne istiyorsun? Çabuk söyle, servisi kaçıracağım yoksa.
Nereye ya?
Ne demek nereye? Eve gideceğim. Burada yatacak değilim herhalde.
Of. Ben bu gidişle burada sabahlarım.
Hı, kolay gelsin sana.
Ya ne olur bana yardım etsen.
Kusura bakma. Yani yorgunum. Hem geç gidersem annem çok merak eder beni.
Ya tamam, buradan ararız. Haber verirsin.
Maalesef.
Tamam ya. Bir kere de bir işimi halletsen olmaz değil mi?
Ya daha birkaç saat önce sevgine yakalanmamak için neler yaptım. Ne kadar nankörsün.
Tamam ya tamam. Git. Beni bunlarla baş başa bırak.
Sana iyi akşamlar.
Bu kadar yalvarmama dayanabilen tek kız.
Allah Allah. Pardon. Servis ne zaman kalkar acaba?
Son servis az önce kalktı. Otobüs durağı biraz uzakta. İdare bölümünde hala çalışanlar var. Bir bak istersen, aracı olan vardır, bırakırlar seni.
Peki, teşekkürler.
Of, çalışmak gerçekten zormuş. Tamam, hadi bugünlük neyse de her gün yapılacak iş değilmiş ki bu. Yok, olmaz ya. Bunu aldım ben.
Kaldık mı burada? Gidip yardım edeyim bari. Anneciğim.
Aslım neredesin?
Anne ben biraz gecikeceğim. İşler bitmedi de ona haber vereyim dedim.
Aa, ilk günden çok çalıştırıyorlar seni.
Yok ben istedim mesaiye kalmayı. Yorulmadım ayrıca, merak etme.
Tamam yavrum, iyi bak kendine.
Tamam anneciğim, öptüm.
Yok ya. Biter mi bu kadar dosya? Mümkün değil. Kıyamadın tabii beni burada bir başıma bırakmaya.
Hayır tabii ki. Beni lafa tuttuğun için son servisi kaçırdım.
Neyse ne. Şu an buradasın ya, çok mutluyum. Yani çok işimiz var. Yardım edeceksin değil mi?
Ne yapalım? Elimiz mahkum. Patron.
Neyse. Sen gel buraya otur. Ne yapacağını anlatayım.
Evet, başlayalım.
Şimdi bu üyeleri alfabetik olarak bir sıraya sokalım bakalım. Ben başlamıştım. C'ye kadar geldim zaten.
Ya C'ye V harfi gibi davranma. Daha üçüncü harftesin.
Yok yok. Sen de o ışığı gördüm ben. Çok geçmeden V'ye kadar gelmiş oluruz.
Tamam, o zaman ben bunları hallederken sen de üye isimlerini bilgisayara geç. Hadi bakalım.
Tamam patron.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.